Herkese merhaba. Kolay Yemek Yemek kanalına hoş geldiniz. Bugün kardeşim Gülşah'la beraber sevgili Sergül'ün bize bırakmış olduğu nerunerune şekerini yapacağız. Şöyle bir paket kendimiz hazırlayacağız. 2 paket var. Gülşah'la beraber yapıp yiyeceğiz. Tadına bakacağız ve size fikirlerimizi söyleyeceğiz.
Ay, pardon.
Haydi bakalım başlayalım.
Başladım.
Makas yardımıyla paketi açıyoruz. Paketin içerisinden çıkanlar. Aç bakalım. Evet. Paketin içerisinde bir paket daha var. Şu şekilde bir kaşığı var ve kalıbı var. Biraz bozulmuş. O kadar <laughs> yoldan gelince bunu bir düzeltelim. Sonra tekrar devam edelim. Kalıbı düzelttik. Gördüğünüz gibi şöyle çok tatlı bir şekercik var. Yanında da karıştırma kabı var. Şurada da su ölçüsü var. Gülşah onu birazdan koparacak. Şimdi şunları açalım. Aç bakalım. Evet, çıkanlar numarasına göre 1 numara, 1 numara, 2 numara ve 3 numara. Şimdi yapmak için şurayı koparttık. Kopart bakalım şurayı Gülşah'cığım. Evet. Kopar. Evet, çok güzel. 1 numarayı yuvarlak olan kısma döküyoruz. Bir toz. Evet. Bir kap suyu döküyoruz. Dök. Kaşıkla içerisinden çıkan kaşığıyla karıştırıyoruz. Karıştır bakalım. Daha sonra bu karışımın içerisine 2 numaralı poşetten çıkan tozu döküyoruz. Dök bakalım. Dök, dök, dök. Ve tekrar karıştırıyoruz. Maviye dönüyor değil mi?
Hmm.
3 numaralı paketi de yanındaki bu sevimli kalıbın içerisine döküyoruz. İçinde şekerler var. Dök. Bakalım. Oo. Rengarenk şekerler var. Kaşıkla alıyoruz.
Aldım.
Şekere batırıyoruz. Batır batır. Batır şekere. Evet. Batırıyoruz. Ve kaldırıyoruz. Wow. Kaldır bakalım. Wow. Düştü. Ve tadıyoruz. Tat bakalım. Ye bakalım. Nasıl?
Güzel.
He?
Güzel.
Hani? A, yesene. Ye. Nasıl tadı? Bak bana. <laughs> Güzel mi? He? Güzel mi değil mi?
Güzel.
Ye bakalım azıcık. Şekere ban ban ye bakalım. Ye. Şekere bandığını ye. Güzel mi? <laughs> Beğenmedin mi? Güzel mi değil mi? Değil. Gülşah güzel gelmedi. Önce güzel dedi sonra değil. <laughs> Gülşah. Bakayım. <laughs> Gülüyor. Bir tane daha yapalım, yer misin? He? Tamam. Hadi hoşça kal. Bay bay yap.
Bye bye.
Bay bay. Hera. Bay bay. Bay bay.